Adam adadan ayrılmak ister. Fakat her denediğinde kırmızı deniz kaplumbağası tarafından durdurulur. Kırmızı kaplumbağa bambudan yaptığı salı kabuğuyla tekrar tekrar vurur. Kısa sürede sal paramparça olur ve adam denize düşer. Dev kırmızı deniz kaplumbağasının kendisine doğru yüzdüğünü gören adam dehşete kapılır. Ancak kaplumbağa ona saldırmaz. Sadece uzaklaşır. Adam öfkelenir ve denize taşlar fırlatır. Fakat dağın tepesinde çaresizlik içinde bağırırken kırmızı deniz kaplumbağasının karaya doğru süründüğünü fark eder. Adam bunu öfkesini çıkarmak için bir fırsat olarak görür. Bir dal parçası alır ve kaplumbağanın yüzüne vurur fakat bu hiçbir zarar vermez. Bunun üzerine kaplumbağayı ters çevirir. Ancak artık önünde hiçbir engel kalmasa da yine de adadan ayrılamaz. Zaman geçtikçe adam kırmızı deniz kaplumbağasından nefret etmeyi bırakır ve yaptıklarından pişmanlık duymaya başlar. Kaplumbağayı yeniden denize döndürmek ister ama onu çevirecek gücü kalmamıştır. Bu yüzden eline su alır, kabuğuna ve ağzına döker ama hiçbir sonuç alamaz. Su dökmeye devam ederken suçluluk duyar ve kaplumbağanın önünde diz çöküp ağlar. Gece yarısı bir çatlama sesi duyar. Dikkatlice yaklaşır ve yerde yatan bir kadın görür. Hemen ormana gider, taze su toplar ve kadına dikkatlice içirir. Sonraki günlerde adam kadına özenle bakar. Kadının güneşte yanmasından korktuğu için dallarla geçici bir barınak yapar. Bir gün adada hafif bir yağmur başlar. Adam yağmurun barınağa sızacağından endişelenir ve daha fazla dal bulmak için dışarı çıkar. Ancak o uzaklaşır uzaklaşmaz yağmur damlaları kabuğun aralıklarından içeri sızmaya başlar. O anda kadın yeniden canlanır. Adam geri döndüğünde kadın ortalarda yoktur. Panikle adayı arar ama onu bulamaz. Ertesi sabah uyanır uyanmaz denizde kadını görür, yanına gider, gömleğini çıkarır ve sahile bırakır. Ardından yürüyüp uzaklaşır. Bambu koruluğundan çıktığında denizdeki kadın yine yoktur. Adam bir kez daha aramaya başlar ama bulamaz. Sonra birden kadını kaplumbağanın kabuğunu denize doğru sürüklerken görür. Adam onun adadan ayrılacağını sanarak hemen koşar. Fakat kadının tek istediği kabuktan kurtulmaktır. Adam ufuktaki gün batımına ve neredeyse tamamladığı bambu salına bakar. Tüm gücüyle salı denize iter. Kadın da bu sahneyi görür. İkisi birbirlerinin duygularını anlar ve hayatlarının geri kalanını birlikte geçirmeye karar verirler.